Herkese merhabalar. Hayırlı günler. Videolarımı beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mavi Mikrofon Fenomen Furkan Berberoğlu kanalı takip etmeyin. Haftada bir gün çarşamba günü Zafer'de, Konya'da, işte tramvayda, nerede olursa video çekiyorum. Tramvay olabilir, bu gidişte olur, dönüşte olur. Tramvaya binerken yolda olur. Aynı zamanda kendi şarkımı, hani kendi fenomen şarkımı söylüyorum. Hatta kendi fenomen şarkım şu şekilde. Fenomen Furkan, çık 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 çık. Fenomen Furkan, fenomen, fenomen Furkan, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu. Ya da şu şekilde fenomen, fenomen Furkan, fenomen Furkan Berberoğlu kanalına abone olmayı unutmayın. Fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu. Çık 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 çık. Fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu. Fenomen Furkan Berberoğlu takipçileri binleri geçti. İnşallah 10 binleri de geçecek. Dıdın dıdın dıdıdın. Fenomen Furkan Berberoğlu, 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 fenomen Furkan Berberoğlu yürü. 10 binleri arkandan sürü. Şimdi de geldi geçti. Fenomen Furkan Berberoğlu'nun biri hey hey hey. Binleri geçti, 2000'ler oldu, 3000'ler, 3000'ler oldu, 4000'ler, 10 binler, 10 milyonlar. Fenomen Furkan Berberoğlu. Fenomen Furkan Berberoğlu. Fenomen Furkan Berberoğlu. Fenomen Furkan Berberoğlu. Her haftada bir çarşamba Zafer'de, tramvayda, cumartesi Bosna Pazar'da. Belli de olmaz, her günde video çekebiliyor. Fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu, fenomen Furkan Berberoğlu. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Google'de Fenomen Furkan adresimi takip etmeyi unutmayın. Çevrenizdeki herkes beni takip edebilir. Kanalımda çok güzel içerikler var. Beni takip etmeyi unutmayın. Fenomen Furkan Berberoğlu. Çık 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 çık. Fenomen Furkan Berberoğlu kanalında kalın. Google'de Fenomen Furkan Com adresimi takip etmeyi unutmayın.